Hani nerede?
Fileyi al kanka ben geriden çekiyorum seni.
Dur. Tuttun mu?
Evet.
Tuttum.
Aç. Geri çık oğlum.
Açtım.
Öyle bir tuttum ki.
Dur. Az bir şey kaldır. Dur.
Kaldırdım.
Dur. Batağa dolandı.
Vallahi mı? Alabileceğiz mi kanka?
Var. Öyle bir şey var. Adam gibi bir şey.
Hadi be. Hadi be. Hayır hayır.
Al kanka. Kaçırma.
Görüyor musun?
Ah baba sana bir şey mi?
Ben tutayım mı şeyi? Bunu dur. Dur.
Ha yavrum be.
Aldım. Oh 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 oh.
Allah'ım sana şükürler olsun ya.
O ne? O ne?
Dur.
Kanka
Heh.
Aç.
testere gibi ağzı var çıkart.
Kanka ben elimi süremem.
Çıkart. Sen sürmeyeceksin zaten kopartır.
Yok.
Kaldır oğlum. Kaldır.
Koparttı kaldırayım.
Sar oğlum motoru.
Sarıyorum.
Sar. Hay yavrum benim be. Allah'ım ya Rabbim sen işi biliyorsun.
Oo, yok artık. Turna mı baba? Baba o ne?
Oğlum işte balığı nasıl bu? İşte balık bu ya. Gel.
Baba o balık turna mı?
Bir balık daha.
He? Balık.
Kerem Usta.
Anam.
Daha var ya bak bu adama ses çıkarma ha. Ha?
Bu ne lan?
Balık.
Turna değil mi?
Turna abi. Bismillahirrahmanirrahim. Turna yalnız şey var kanka. Şöyle bıçak. Ee, baktığın zaman dişleri görüyor musun?
He.
Turna ısırır ha dikkat et.
Aman aman kanka.
Dişler çok keskin. Abi o şeyde e, keski keski vardı da. Dur oğlum.
Bu o dişine bakacağım nasıl?
Sakın oğlum. Bunu öyle açma şeyin yok.
O, o.
Arkadaki şeyleri bile hissediyorum da. Hay be.
Biraz peçete bir şey, bir şey getir.
Ay, ay.
Ey ağzım benim ağzım.
Kanka şey çıkartıyor.
Abi benim şu takım sandığın üzerini boşaltıp versene. Onun içinde makara var, şey var.
Ne oldu Musa sen ne?
Kanka dişleri tıkırtattı ya.
Bunun takımı şey. Kanka çelik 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 çeliği var ya.
Tik, tiksinmiyorum ya ben üzülüyorum ya. Üzülüyorum ya.
Ha?
Üzülüyorum tiksinmiyorum.
Isırttırsana şeyi. Musa'yı ısırttır Musa.
Yavrum benim.
Yok ya.
Kısa tut kanka o videoyu. Bir tane.